Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün beş Nisan iki bin yirmi dört günlerden Cuma. Bugün de adli tıpla ilgili ülkemizde yaşanan olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Değerlendireceğim ilk olgu Samsun'un Canik ilçesinde bir ortaokul öğrencisi. Ortaokul üç diyor, yedinci sınıf sanırım. Şevval Sürer, o da on üç yaşında. Okulun penceresinden aşağı düşüyor ve hayatını yitiriyor. Geçenlerde benzer bir olgu yine yaşanmıştı bir okulda. Merdivenlerden bir çocuk düşmüştü ve hayatını yitirmişti. Sonra onunla ilgili gelişmeler basın yayın organlarında gördüğüm kadarıyla yer almadı. Orada da kameraların kör olduğu bir noktadaydı çocuğun merdivenlerden düşüşü ve hayatını kaybedişi. Burada da üçüncü kattan artık atladı mı, atıldı mı, ne oldu? Bu ilerleyen günlerde ortaya çıkacaktır. Diğer bir olgu, hep belirttiğim, hani ülkede acı olayların yanında böyle hani tuhaf, pes dedirtecek olaylar da yaşanıyor diye. Mersin'in Tarsus ilçesinde yaşanıyor. Tarsus Devlet Hastanesi'nde bir kadın Şubat ayında beyin ameliyatı geçiriyor. Ve oğlu var Murat Arslan diye, otuz iki yaşında. Kendisi de Selma Çiftçi, altmış bir yaşında. Kadını beyin ameliyatına maruz bırakmışlar. Hastanede tedavi görüyor. Yani Nisan'a geldik. İki aydır doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanları kadını iyi etmek için uğraşıyor. Ama refakatçi kalan oğlu bilinmeyen bir nedenle annesiyle tartışıp önce boğazını, ayak bileklerini kesiyor. Sonra da kafasına ruhsatsız tabancayla ateş ediyor ve öldürüyor. Yani bu kadar emek harcanmış, iki aydır işte kadın sağlığına kavuşsun denen kadın oğlu tarafından infaz edilmiş. Sonra da işte cinayeti hatırlamıyorum vesaire demiş ama zaten bir evladın annesini öldürmesi çok doğal bir durum değil. Öyle olunca yani ya öfkeden hareket etmiş olabilir ya da hakikaten akıl sağlığı ile ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir. Bu değerlendirilecektir süreç içinde ama tabanca bulunması cebinde ruhsatsız, o da ayrı bir Türkiye acısı. Diğer bir olay İstanbul Sancaktepe'de bir araç sürücüsü gece yarımda işte pusuya düşürülmüş ve Mesut Aras kendisi infaz edilmiş. yirmi el ateş edilmiş. Yani kaçı vücuduna girdi basın yayın organlarının haberinde yer almıyor ama şu demek, otopsi işlemi sıkıntılı olacak. Çünkü iki kişiymiş. Birisi arabadaymış saldırganların, birisi ateş etmiş. Ama ileride hani iki silah kullanıldı, iki kişi ateş etti dendiğinde ortaya soru işaretleri çıkacak. Hangi mermi çekirdeği öldürdü? Bu çok önemli soruşturma ve yargılama açısından. O nedenle otopsi işleminde bütün o mermi çekirdekleri nereden girdi, nereden çıktı tek tek belirlenecek. Hangisi ölüme neden oldu, hangisi olmadı. O nedenle hani zor bir otopsi grubu, çok sayıda ateş silah yarası olduğu için.
Diğer bir olay Aydın'ın İncirliova ilçesinde yaşanmış. İşte bir çiftçi kaybolmuş, Mustafa Acar altmış bir yaşında. Aile jandarmaya bilgi vermiş. Sonra cesedini bulmuşlar kırsal alanda. Boğanın boynuz darbeleri neticesi ölüm oluşmuş diye değerlendirme var basın yayın organlarında. Bunu belirlemek elbette kolay değil ama demek ki yine de jandarma olay yeri inceleme yapı, incelemesini yaparken demek ki basın yayın organlarına böyle bir bilgi aktardı. Çünkü bunu gazeteciler kendileri ifade etmez. Diğer acı ve şüpheli olaylardan bir tanesi de Kayseri'de yaşanıyor. C H P Kayseri İl Başkanı Feyzullah Keskin'in oğlu ofisindeki, kendisi avukatmış Hüseyin Keskin. Gece yirmi iki otuzda babası ofise geliyor, hani oğlan nerede diye ve ateş silahlı ölmüş şekilde buluyor. Hani intihar söz konusu olabilir, infaz söz konusu olabilir. Bu soruşturmayla ortaya konacak. Diğer acı bir olay İstanbul Esenyurt'ta motosiklet iki tane ve kaldırımda çarpışıyorlar. Yani Türkiye'de gerçekten zivanadan çıkmış olaylar yaşanıyor. Yani iki kişi motosikletle kaldırımda çarpışıyorlar. Bir ölü, üç yaralı. Motosikletin birini kaçırıyorlar sonra. Niye kaçırdıklarını da açıkçası anlamadım. Hani hangi motosiklet kazaya karıştı, sahibi kim, ortaya çıkmasın diye mi? Tugay Atasoy diye yirmi dokuz yaşında birisi hayatını yitirmiş. Hani benim burada şaşırdığım ve uygun bulmadığım kaldırımda motosikletlerin gitmesi. Yani gerçekten hani scooter'ı bir yandan, motosikleti bir yandan, araba sürmek ayrı bir risk. Gerçekten oto, otomobilin gittiği yolda insan da var, motosiklet de var, scooter da var. Kaldırımda da hepsi var. Karman çorman bir sistem ve hani kaza her an geliyorum diyor herkes için, yayalar için de. Çünkü geçenlerde bir yaya geçidinde, motosiklet yaya geçidinde yayaya çarpıştı ve ölümüne neden olmuştu. Bu motosikletlerin sayısı gün gün arttı. Hem hızlı bir iletişim hem de kuryelerin sayısı da arttı pandemiyle birlikte. Onlar da hani gelir elde edebilmek için tamam seri hareket, seri hareket ediyorlar ve hızlı, hani ne kadar hızlı hareket ederlerse o kadar çok gelir elde ediyorlar. Ama sonuç itibariyle e, risk. Yani kendileri için de risk, işte diğerleri için de risk ve kaldırımda motosiklet kazası. Hani bir batı ülkesinde haber olsa bu yer yerinden oynar. Türkiye'de olayı adiyeden, sıradan olaylar arasında. Bugün son değerlendireceğim olgu İstanbul Florya'da yaşanmış. Ankara'da yaşayan bir turizmci varmış, Gülizar Aras diye.
Burun estetiği yaptırmış iki bin yirmi bir senesinde ve Doktor M S E diye rumuzlanan bir hekime beş yüz euro ücret ödemiş. Sonrasında altı ay sonra sorun çıkınca burnunda iki ameliyat daha ücretsiz olarak yapılmış. Ama üçüncü ameliyattan sonra durum düzelmeyince de hem Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuş, doktor hata yaptı ve burnumu eskisinden kötü hale getirdi diye, hem de Bakırköy dördüncü Tüketici Mahkemesi'nde bir milyon T L'lik dava açmış. Sonrasında bu özel sektör olduğu için son bir yıldır başladı düzenleme. Sağlık Bakanlığı'ndaki Mesleki Sorumluluk Kurulu'na gitmiş. Orası da burada bir hata yok, soruşturma izni vermiyoruz ceza hukuku yönünden demişler. O karar İdare Mahkemesi denetimine açık ve Ankara'da İdare Mahkemesi'ne avukat başvurmuş. Bu haberde, basın yayın organlarında yer alan haberde şöyle bir şey var. Ee, Gülizar Aras'ın avukatı basına bunu söylemiş. Genel bir Yargıtay yaklaşımı varmış. Ben de bunun farkında değildim. Hani ilk ameliyatı yaptıktan sonra iki ameliyatı daha yaparak ücret almıyorsa zaten hatalı olduğunu kendi de biliyor ve bunun farkında diye bir yaklaşımı varmış. Bu tam böyle olmayabilir. Hani ilk ameliyat yapılır, akabinde sonra tamamlama ameliyatları da yapılabilir. Ama demek ki Yargıtay bu şekilde yaklaşıyor. Bu tür dosyalara tıbbi uygulama hatası iddiaları dosyaları deniyor ve adli tıpın çok raporladığı dosya tipleri arasında. Burada bir sağlık çalışanı, işte hastane, sağlık işletmesi vesaire kısmı var. Artı hekimleri sigortalayan sigorta firmaları kısmı var. Bir de hasta yakını ve hasta kısmı var. Bunlar hani karşılıklı gelebiliyor. Husumet onlar arasında, hukuki uyuşmazlık onlar arasında meydana gelebiliyor. Burada genellikle hani sigorta tarafı, sağlık işletmesi tarafı ve sağlıkçı tarafı daha avantajlı bir durumda. Hasta ve hasta yakını tarafı daha az avantajlı. Bu hem konuya çok vakıf olmamaları ile ilgili hem de avukatlar kendi haklarını çok e, takip edemiyorlar. Çünkü bu tür dosyalar Sağlık Bakanlığı'nda Mesleki Sorumluluk Kurulu'na gidiyor ve oradan da çoğu dosyada hani burada bir hata yok, soruşturma izni vermiyorum kararı çıkıyor. Bu açıkçası bizim de hani birçok dosyada gördüğümüz gibi bazen ya bu kadar da böyle kararda olmaz dedirtiyor. Ama dediğim gibi hukuki denetimi açık. Ankara'daki idare mahkemesine konu yansıyor ama hani tıbbi olarak önünün ilk başta kesiliyor olması bazı durumlarda hasta ve yakınlarına büyük hayal kırıklığı yaratıyor. Çünkü adli tıp olarak şöyle bir yaklaşımımız var. Hani herkes sağlık çalışanı olamaz ama herkes hasta ya da yakını ve bundan mağdur olan şikayetçi olabilir. Bu çünkü her ferdin başına gelebiliyor. Sağlıkçı olup olmamak buna bir mani değil. O nedenle bu tür dosyalarda daha hakkaniyetli değerlendirme yapılması kamu huzuru açısından muhakkak ki daha iyi.